Başladın mı?
Evet.
Evet, yanımda Burak var. Burak'ı ayrı seviyorum. O bir Rizeli çünkü. Rize Çayeli'nden hemşerim. Şimdi Burak bize bundan on iki gün önce geldi. Geldiğinde anal fissür tanısı koyduk. Gerçi biliyordun sen hastalığını değil mi? Anal fissürün olduğunu biliyordun.
Evet, evet.
Ameliyat için bir arayıştaydın. Ee, sonrasında da Burak'ı ameliyat ettik. Evet, nasılsın? on gün geçti üzerinden.
Hocam şu an mükemmelim. Yani bu hastalıktan önce nasılsam şu an öyleyim. Allah'a şükür hiçbir problem yok şu anda.
Hı hı. Ne zamandır vardı Burak hastalığın?
Hocam şöyle aslında ben e, ilk ameliyatımı apseden olmuştum on yıl önce on dört yaşında. E, belli bir süre güzel gitti ama son şu iki yıldır sürekli tekrarlayan işte ayda bir, iki ayda bir şikayetlerim oluyordu, evet.
Hı hı. Peki ağrı, kanama, tuvalet yaparken cam kesiği, hani o bıçakla kesiği gibi.
Hı hı. Hocam ben de aslında kanama çok azdı. Yani e, onda bir falan ama cam kesiği tarzında işte sancılar olsun, ağrılar olsun, o kramplar olsun, kaslardan dolayı vesaire onlar çok fazlaydı.
Hı hı.
Lavabodan önce, lavabo sonrası bir saat, iki saat iş yerinde problem oluyordu vesaire. Sosyal hayatım her şeyde problem oluyordu.
Hı hı.
E, tabii ki etkili.
Etkiliyordu tabii ki. Peki ameliyatı oldun. O gece hastanede kaldın.
Evet. Evet, hastanede kaldım.
Uzakta olduğum için Sakarya'ya dönmesi gerekiyordu çünkü. Ertesi sabah çık dedik. Ameliyat sonrası dönem nasıldı? Ağrılı mıydı sence?
Hocam ameliyat sonrası dönem hiç ağrılı değildi. Sadece işte ameliyatın verdiği anesteziyle vesaire artık e, böbreklerim falan büyük ihtimal çalışmıyordu.
Endişeler vardı.
Sadece kendimi böyle kabız gibi hissediyordum. Ama ilk tuvalete çıktıktan sonra normal bir şekilde artık lavaboya gidip.
Hı hı. Acıdı mı ilk tuvalet?
Yok, acımadı hocam. Sadece kabız olduğum için zorlandım biraz.
Ona rağmen.
O ilk tuvalet yaptıktan sonra tamamen artık hani eski halime döndüm diyebilirim.
Tamam. Peki bir soru daha. Böyle bir kaçırma falan, gazını tutamama, tuvaletini, abdestini tutamama öyle bir şey oldu mu?
Yok hocam. Yok hocam öyle bir aynen kesinlikle olmadı yani öyle.
Ki sen genç bir adamsın, atletik de bir adamsın. Öyle bir durum olmadı.
Hatta ben işe de gittim. Ee, işte de tuvaletim geliyordu mesela. Eve kadar da tuttum, evde yaptım. Yani hiçbir sorun yok.
Hı hı. Peki yemen içmen rahat rahat yiyip içebiliyor musun?
Rahat rahat hocam. Hani ekmek falan direkt yedim yani. <laughs> Sıkıntı olmadı.
<laughs> Tamam. Peki bir mesaj vermek istiyor musun bu hastalığı olanlara?
Yani mesaj ya ben işte hocam çok fazla araştırdım ettim. Yani bu işte hastalığı olanlar çok fazla her yeri araştırıyor. Ee, ameliyat olmaktan kimse korkmasın. Yani ben direkt oldum. Ben işte sıkıntı çekmedim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok geçmiş olsun. Her şey yolunda.
Sağ olun.
Bu arada kontrolümüzü de yaptık. Hiçbir sıkıntı yok. Burak normal hayatına dönebilir.
Evet.
Dönmüş de zaten.
Evet hocam.
Biz de bu video için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun hocam.
Sağ ol Burak'cığım. Sevgili hemşerim.